Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte yetmiş iki bin T L'ye satılan Xiaomi on beş Ultra hakkında her şeyi konuşacağız. Artılarını, eksilerini, ek olarak da alınır mı bunun hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşmaya çalışacağız. Şimdi ilk önce telefonumuzun fiyatı yetmiş iki bin T L. Baktığınız zaman gerçekten güzel bir fiyat. Yani bu telefona bu paraları verdiğiniz zaman güzel bir telefona sahip olabiliyorsunuz. S yirmi beş Ultra'nın fiyatı yirmi bin T L. Yani ona göre bence daha mantıklı. iPhone altı Pro Max'e göre de eğer ki Apple sevmiyorsanız yine alınabilecek bir cihaz olduğunu başta sizlere söyleyeyim. Şimdi dış tasarımından baktığımız zaman arka tarafta dairesel bir kamera adası var. Güzel duruyor mu? Güzel duruyor ama telefonu koyduğunuz zaman çok büyük bir yamukluk oluyor. Bunu da baştan söyleyeyim. Sağa sola yatmıyor ama direkt yamukluğu sizlere hissettiriyor. Bunun dışında ağırlık ve kalınlık kısmında biraz ağır ve kalın bir telefon. Bunun da sebebini zaten birazdan anlayacaksınız. Şimdi kalınlığına baktığımız zaman dokuz nokta kırk sekiz milimlik bir kalınlığı var ama elinize aldığınız zaman yine de nedense güzel bir hissiyat yaratıyor. Ağırlık olarak da iki yüz yirmi altı gramlık yüksek bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Kılıfla kullandığınız zaman ise elinizi biraz yoruyor. Ön tarafta delikli kamera var. Yan çerçeveler biraz kıvrıltılmış ve çok çok ince bir tasarımla birlikte geliyor. Genel olarak da dış tasarım kısmında yani güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim ama kalınlığının biraz daha ince olmasını beklerdim. Şimdi ekran kısmına geldiğimiz zaman süper bir ekran var bana göre. Burada altı nokta yetmiş üç inçlik iki K çözünürlüğü destekleyen AMOLED bir ekran var. Sürekli açık ekran desteği bulunuyor. Bunun sayesinde gelen bildirimleri direkt ekrandan görebiliyorsunuz. yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızı her türlü bizlere yeterken ek olarak da kalite kısmında H D R on Plus, Dolby Vision ve H D R Vivid desteği bulunuyor ve ek olarak da Delta Y değeri sıfır nokta otuzdan düşük, yani renk olarak daha doğru renkleri bizlere gösterebiliyor. Kalite kısmında kesinlikle yeterliyken maksimum tepe parlaklığı ise üç bin iki yüz nit. Bu da en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebilmenize imkan sağlayacak. Son olarak ekran tepkisi ise üç yüz hertz, yani yüz yirmi hertz ile birlikte akıcılık konusunda güzel bir deneyim yaşatabiliyor. Xiaomi Shield Glass iki koruması ile de birlikte ekran koruması güçlü bir şekilde gelirken üzerinde ayrıca fabrika çıkışı olarak ekran koruyucusu var ama bu çok dayanıklı değil. Siz yine güzel bir ekran koruyucu taktırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Şimdi ekran kısmında şu olsaydı güzel olabilirdi diyebileceğim bir özellik yok. Bence ekran mükemmel olmuş. Ha, ne var? İçerisinde teknoloji olarak, yazılımsal olarak birçok artı özellik var. Bunları da açtığınız zaman zaten ekran kalite kısmında kendini direkt belli ediyor. Şimdi gelelim batarya kısmına. Batarya kısmı burada beş bin dört yüz on miliamper. İşlemcisi de zaten verimli bir işlemci. Ekran da AMOLED olduğu için yani bataryası bir gün ortalama kullanımda rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Peki normal gündelik kullanımda oyun oynamadığımız zaman bu telefonun ekran süresi ne kadar? Ortalama olarak yedi yedi buçuk saat arasındayken sekiz saatlere kadar da ulaşabiliyor ve benim deneyimimle birlikte beni bir gün götürebiliyor. doksan wattla birlikte bu telefonu ortalama olarak kırk dakika içerisinde sıfırdan yüze şarj ederken ek olarak da kablosuz şarj desteği de var. Bu da seksen watt olarak geliyor. Telefon kablosuz şarjla birlikte elli beş dakika içerisinde yine sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Peki diğer cihazları şarj edebiliyor muyuz? Evet, diğer cihazları eğer ki kablosuz şarj özelliğini destekliyorsa yine şarj edebiliyorsunuz. Batarya kısmı da bence tamam ama şöyle bir şey yapılabilirdi. Yani En azından altı bin beş yüz altı bin miliamperlik bir batarya yine buraya konulabilirdi. Xiaomi on altı Ultra'da belki bunu yapabilirler. Şimdi gelelim kamera kısmına. En sevdiğim kısımlarımdan bir tanesi burası. Öncelikle direkt D X O Mark Kamera V beş puanını hatırlamıyorum, onu söyleyeceğim. Burada D X O Mark Kamera V beş puanı yüz elli üç. Bu puana baktığınız zaman gerçekten çok güzel bir puan. Yani hem sıralama olarak güzel sıralamalara giriyor, hem de zaten birazdan anlatacağım özelliklerle ve göstereceğim örneklerle birlikte kalitesinin ne kadar iyi olduğunu anlayacaksınız. O zaman gelin ilk önce bir ana kamerasından başlayalım. elli megapiksel ve f bir nokta altmış üç diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Burada Sony'nin L Y T dokuz yüz sensörü var. Tamamıyla bir inçlik bir sensör olduğunu söyleyebilirim. Yani büyük bir sensör sayesinde ışıkları sonuna kadar alabiliyor. Düşük ışık koşullarında bile süper bir performans verdiğini söyleyebilirim. O I S desteği çok güzel bir şekilde çalışıyor. Yani video çekerken koşsanız bile neredeyse titreşimleri bayağı engellediğini söyleyebilirim. Gündüz performansı hakkında çok bir şey demeyeceğim. Zaten mükemmel çekiyor. Gece performansında da dediğim gibi bence kesinlikle yeterli. Buradan ikinci kamera kısmına geçmeden de şöyle bir desteği var. Burada Leica'nın Summilux lensleriyle birlikte zaten sensörler mükemmel. Lensler de güzel olduğu için süper bir görüntüyü hem ana kamera hem de diğer kamera sensörlerinde yakalayabiliyorsunuz. Geniş açı kamerasına geldiğimiz zaman bu kamera sensörü de elli megapiksel olarak geliyor ve f iki nokta iki diyafram açıklığını destekliyor. Yine Leica'nın lensleri bulunuyor ve bence gece performansında bile yine başarılı olduğunu söyleyebilirim. Çok çok düşük ışık varsa bir tık geride kalıyor ama hafiften ışık olsa bile güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Üçüncü kamera sensörü de yine elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Sony'nin I M X sekiz yüz elli sekiz kamera sensörü üç X ile birlikte güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz ve makro çekim olarak da fotoğraflar çekebilmenize imkan sağlıyor. Yani kamerayı aldınız, masadaki bir nesneyi üç X optik zoom'la birlikte çekebilecekken gece performansının bu kısımda bir tık geride kaldığını söyleyebilirim. Ama bunu dördüncü kamera sensöründe yani iki yüz megapiksellik ve f iki nokta altı diyafram açıklığına sahip beş X optik zoom yapabilen kamera sensörünü de açmışlar. Burada yine makro çekimler yapabiliyorsunuz. Yani küçük bir ayrıntıyı bile masada olsa bile çekebiliyorsunuz. Eski modellerde bu yoktu. Bunun sayesinde bütün ayrıntıları yakalayabiliyorsunuz. iki yüz megapiksel olduğu için ne kadar zoom yapsanız da yine ayrıntıları yakalayabilecekken ek olarak da bana göre şu an piyasadaki en iyi optik zoom kameralarından bir tanesi. Honor Magic yedi Pro'da da aynısını kullanıyorlar. O da başarılı. Bu kamera sensörünün de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse yüz x'e kadar güzel bir performans verebiliyor. Ayrıca üç X optik zoom ve beş X optik zoom kamerasında hem Leica desteği hem de O I S desteği bulunuyor. Genel olarak da arka tarafa baktığımız zaman yani koymadıkları kamera sensörü kalmamış. Hepsi de en kaliteli şekilde karşımıza çıkmış. Hem ana kamerası hem geniş açı kamerası hem üç X hem beş X optik zoom kamerası kesinlikle mükemmel. Bunun yanında üç X ve beş X ile birlikte çektiğiniz makro çekimler yani süper.
Yani deneyim olarak gerçekten güzel bir deneyim yaşatıyor. Geniş açı kamerasında da çok çok yakınlardan yine makro çekimler yapabiliyorsunuz. Yani ben kamera kısmına kesinlikle bir şey diyemeyeceğim. Teknoloji olarak da içerisinde H D R on bit log kayıtlar, H D R on Plus desteği ve Dolby Vision desteği de bulunuyor. Ayrıca mikrofon kısmında da dört tane mikrofonu var. Bunun sayesinde sesin nereden geldiğini anlayabiliyorsunuz ve temiz bir sesi hem telefonda video çekerken kaydedebiliyor hem de görüşmeler yaparken temiz bir şekilde dediğim gibi karşı tarafa seslerinizi iletebiliyor. sekiz K'da otuz F P S desteği ve dört K'da slow motion değil, direkt normal dört K altmış F P S desteği vardı ya, onun gibi dört K yüz yirmi F P S çekimler de yapabiliyorsunuz. Yani bu iPhone on altı Pro Max ile birlikte gelmişti. Bu telefonda da aynı özellik var ve akıcılık konusunda süper bir deneyim yaşatıyor. Eğer ki slow motion çekmek isterseniz de bin dokuz yüz yirmi F P S slow motion çekebilirsiniz. Bu da paraya attınız, yani havada dönüşünü saniyeler boyunca izleyebiliyorsunuz. Bu da mükemmel olmuş. Kamera kısmı biraz beni yordu çünkü çok fazla kamera sensörü var ve bir sürü özelliği bulunuyor. Baktığınız zaman kısaca şunu söyleyebilirim, arka taraf için mükemmel. Yani başka hiçbir şey diyemiyorum. Ön kamerasına da geldiğimiz zaman burada otuz iki megapiksel değerinde ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörü var. Bu kamera sensörü dört K'da altmış F P S çekimler yapabiliyor. H D R kayıtlar alabiliyor ve A C E desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Maalesef ki burada bir Apple kalitesini aramayın. Yani evet, güzel çekiyor mu? Çekiyor. Gündüzleri her türlü işinizi idare ediyor. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine yeterli. Videolar kısmında az bir şey de olsa grenlenme oluyor. Bunu da yine sizlere dürüst bir şekilde söylüyorum. Yani güzel ama maalesef ki Apple kalitesini tam anlamıyla yakalayamıyoruz. Şimdi gelelim donanım kısmına. Snapdragon sekiz Elite işlemcisi var. Bu işlemci Samsung telefonlarda olduğu gibi yani overclocklu bir şekilde gelmiyor. Normal direkt düz bir şekilde geliyor. İşlemcimizin maksimum frekansı dört nokta otuz iki gigahertz, yüksek bir değer. Transistörler arasındaki mesafe ise üç nanometre. İlk önce şunu söyleyeyim. Puanlarından bahsedelim. AnTuTu on kısmında iki nokta yedi milyon puanları bu telefon alabiliyor. Geekbench altı skorlarında ise tekli çekirdekte üç bin yetmiş, çoklu çekirdekte ise dokuz bin beş yüz puanları alırken bunun dışında içerisinde U F S dört nokta bir depolama biçimi ve L P D D R beş X RAM tipi var. Şimdi bütün bu donanımı birleştirdiğimiz zaman süper bir deneyimi bu telefonda yaşayabiliyoruz. Yani uzun yıllar boyunca bu telefonu güçlü bir şekilde kullanabileceksiniz. Uzun seneler boyunca donma kasma yaratmayacaktır. Bütün oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatacaktır. P U B G'ye özelde yüz yirmi F P S desteği bulunacak. Yapay zeka kısmında birçok özellik var. Bunları yine bu telefonda kullanabilecekken yapay zekalı bir işlemci olduğu için hem işlemciden hem de yapay zekanın internet tarafından destek alarak güzel işler başarırken aslına baktığınız zaman telefonun donanım kısmında eksik olduğunu söyleyemem. Yani en son teknolojiyle birlikte geliyor ve en az ben on sene bu telefonun donanım kısmı için söyleyeyim gideceğini düşünüyorum. Tabii ki de yeni bir teknoloji çıkmadığı sürece ya da G T A beş gibi oyunları, G T A altı gibi oyunları on yıl sonra telefonda oynatmadıkları sürece Bu telefon her türlü işinizi idare edecektir. Son olarak minimum on üç gigabayt RAM'li versiyonunu beş yüz on üç gigabaytlık olarak Türkiye'de satın alabiliyorsunuz. Hafıza kartı takmak isterseniz de böyle bir seçeneğiniz maalesef ki bulunmuyor. beş G desteği var. Türkiye'ye geldiği zaman kullanabileceksiniz. Normal sim kartınızı taktığınız zaman da bir sorun olmadan kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi desteği Wi-Fi yedi olarak geliyor. N F C desteği bulunuyor. Kızötesi sensöründe bulunduğunu söyleyecekken Bluetooth desteği ise altı nokta sıfır olarak geliyor. Eğer ki bu teknolojiye sahip bir telefon varsa yine uzak mesafelerden bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. I P altmış sekiz sertifikası var. Ses kısmında çift hoparlörü var. Baslar ve tizler çok net. Ses yüksekliği de kesinlikle yeterli. Telefonumuzda parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor ve yüz tanıma ile ekran açma özelliği de bulunuyor. Bunun dışında telefonumuzda üç D Ice Loop soğutma sistemi var. Çok zorlasanız bile aşırı derecede ısınmıyor ama yine yazın ısınacaktır. Elinizi biraz rahatsız edecektir. dört yıl güncelleme garantisi var. altı yılda güvenlik güncelleme garantisi bulunuyor. Yani bu telefonu aldığınız zaman iki bin yirmi dokuza kadar güncellemelerini alacak ve zaten arayüz olarak da içerisinden HyperOS iki nokta sıfır ile birlikte çıkıyor. Yani HyperOS altı nokta sıfıra kadar bütün güncellemelerini eksiksiz bir şekilde bu telefon alacak. Genel olarak da telefonu değerlendirdiğimiz zaman, ya ben telefonu kullandığım zaman güzel bir telefon kullandığımı sonuna kadar hissettim. Her yönde kesinlikle başarılı. Bu telefonu aldığınız zaman eksik olacağınız bir konu kesinlikle bulunmayacak. Ama Xiaomi'nin on bir Ultra telefonunda olduğu gibi arka tarafında yine küçük bir ekran olmasını Ultra modellerde çok isterim. Lakin artık Xiaomi böyle bir şeyle uğraşmıyor. Direkt normal bir şekilde karşımıza sunuyor. Eksi olduğu bir yön var mı? Evet, dediğim gibi var. Kalınlığı var. Yani biraz ağır bir telefon. Ek olarak da masaya koyduğunuz zaman üst tarafı biraz havada kalıyor. Bu biraz eksi ve kılıf taktığınız zaman kullanması biraz rahatsız ediyor. Ama bunun dışında telefona kesinlikle hiçbir şey diyemiyorum. Ha, bataryası da biraz daha büyük olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Yeni teknolojiyle birlikte altı bin miliamper hatta altı bin beş yüz miliamperlik bataryayı bu telefona koyabilirlerdi. Ama bu bataryayla da bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Peki sizce Xiaomi on beş Ultra alınır mı, alınmaz mı? Yorumlar kısmını bekliyorum. O zaman da gelin videoyu artık kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.